Merhaba, ben Yusuf Berat Yüce. Bir gezi videosunda daha beraberiz. Bugün Camii Kebir'i ve Kapalı Çarşı'yı gezeceğiz. Burası Melik Mehmet Gazi Türbesi. Melikgazi ilçesi ismini ondan almıştır. Melik Mehmet Gazi Danişmentli Beyliği hükümdarıdır ve Danişment Gazi'nin torunudur. Cesur ve bilgili olduğu kadar cömert ve alçak gönüllü olduğu da rivayet edilir. Camii Kebir 1135 yılında Melik Mehmet Gazi tarafından yaptırılmış. 1716'da meydana gelen büyük depremde çok zarar görmüş. Depremden 7 yıl sonra 1723'te onarılmış. Yedi Tuğla'nın hikayesini biliyor musunuz? Melik Mehmet Gazi cami yapılırken kimseden yardım kabul edilmemesini emreder. İnşaat sırasında yaşlı bir kadın 7 tane tuğla getirir. Ama ustalar kabul etmez. Kadın çok üzülür. O gece Melik Mehmet Gazi rüyasında uyarılır. Uyanınca yaşlı kadının bulunmasını ve tuğlaların caminin en güzel yerine konmasını emreder. Bu 7 tuğla caminin doğu duvarındadır. Burası Raşit Efendi Kütüphanesi. Burada el yazması eserler yer alıyor. Raşit Efendi Kütüphanesi 1796 yılında Mehmet Raşit Efendi tarafından yaptırılmış. Kütüphanede 2000'den fazla el yazması olmak üzere 8000'den fazla eser yer almakta.
Kayseri Kapalı Çarşı Osmanlı döneminde yapılan kapalı çarşılar arasında İstanbul Kapalı Çarşı'dan sonra ikinci en büyüğü olarak kabul edilir. Tarihinde birkaç kez yangınlarda zarar görmüş, 1987-1991 yılları arasında aslına uygun olarak büyük bir restorasyon geçirmiş. Çarşı kuzey-güney ve doğu-batı yönlerinde birbirine dik olarak düzenlenmiş sokaklardan oluşmakta.
Bir gezi videosunun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.